Niye ses yok? Ses yok. Oyunun sesi yok yani, benim var da. Bir saniye şuradan bir. Hı. Heh, gelmiş. Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün yepyeni bir Disney Dreamlight Valley bölümüyle karşınızdayım. Dışarısı bayağı yağmurlu. Yapacak en iyi şey yayın açmak olacaktı. Ben de oturdum sizinle birlikte oyun oynayayım dedim. Şimdi en son nerede kalmıştık? Şuradan hemen bir bakalım. Sanırım Merlin'in bir tane görevini yapmıştık. Ee, ardından ne yapmıştık? Şu Scar vardı ya, şu Sunlit Plato'yu açtığımızda gelen aslan. Onun bir görevini yapmıştık. Çiçek ekmiştik yukarıya. Şimdi hemen gidip o çiçeğin olup olmadığına bir bakalım. Bu çiçeğin olması birkaç gün sürebilir yazıyordu. Hatırlarsanız eğer dün. Bir bakalım. Belki sulamamız gerekiyordur. Tekrar sularız. Evet, sulamamız gerekiyormuş. Olmamış daha. Birkaç gün sürebilir diyordu zaten. Bunu bir sulayalım gelmişken hemen. Ne kadar uzun sürdü bunun yapması ya. Şimdi Merlin'e dünkü topladığımız, e, dün neler toplamıştık? E, ne toplamıştık bir hatırlayalım.
E, zümrüt toplamıştık. Onu hatırladım bakın. Zümrüt toplamıştık. O zümrütleri götürelim. Merlin'e verelim. Merlin de bizden ne istiyorsa artık onu yapar. Bir tane daha var. Onu da alırsam kasa alacağım. Ay ikiymiş, bir değil. Tamam. Kasayı da açalım. Paramızı da alalım. Para çok önemli biliyorsunuz ki Scrooge McDuck bizi sürekli kazıkladığı için her şeyde para gerekiyor. Şunu da bir temizleyelim. Şimdi haritaya bir bakalım Merlin neredeymiş? Şurada bir görelim. Şuraya bir hemen bir hızlı seyahat yapabilirsek. Tamamdır. Tamam. Merlin, Merlin, Merlin. Neredesin? E buradaydın şimdi. Heh, gördüm. Şuradan gideceğim. Şu aradan geçemiyorum. Göle, şu Tiana'nın sarayını göle çok yakın koyduğum için arasından geçemiyorum. O yüzden etrafından dolanmam gerekiyor.
I can see into the future, so I know you should come talk to me.
Merlin, bunları sana getirdim. Aa, bir de mantar toplamıştık. Evet, hatırladım bunu.
Oh, hello.
Evet, Figitus, Figitus.
Alakazam!
Aa, bundan sonra işte, e, şu küçük mantarlar var ya, o mantarları artık
Well, <laughs> run along now.
o mantarları artık temizleyebiliyor durumdayız. Hemen deneyelim, hemen. Bakın. Gördünüz mü? Bunları temizledikçe bize buradan mantar verecek. Bir de yolları da temizleyebiliyoruz tabii aynı şekilde.
This village smells like magic?
Şunu da bir temizleyelim. Şunları temizleyebiliyor muyum? Yok. Bunlara hala gücümüz yetmiyor.
Is that a thing?
Fakat şuradan bir koşarak şunları temizleyelim. Bakın bunlara daha gücümüz yetmiyor. Şunu da bir temizleyelim. Aslında görevi bitirdik ama. Buradan bir koşu Merlin'in yanına gideceğiz. Tekrar Merlin'e dön diyor çünkü görevde. Merlin. Yine nereye gittin sen? Aa, yukarıdasın. Tamam, gördüm. Şu Green Rising Penstemon'ları da bize ihtiyacımız vardı. Biliyorsunuz dün toplamaya çalışmıştık ve hiçbir yerde çıkmamıştı.
A moment, if you would. I need your help.
<clears throat>
Yes, yes, very good.
Tamam. Merlin'in görevini tamamladığımıza göre şimdi Tiana'nın Green Rising Penstemon toplama görevine devam edebiliriz. Dün hiçbir yerde bulamamıştık. İki tane bulmuştuk. Geri kalanını bulamamıştık kesinlikle hatırlıyorsanız eğer. Şu şekilde bir etrafı Gezelim bakalım var mıymış? üç tane kaldı. üç taneyi de bulursak bu görevi de tamamlayacağız. Ya sürekli bir yerlere takılıyorsun be kızım. Ee, burada yok, burada yok. Şurada bir tane var. Şimdi bir bakalım etrafımıza. Kaldı iki. İki tane daha bulursak eğer bu görevi de başarıyla tamamlamış olacağız. Şu mor Rising Penstemonlardan veriyor sürekli ya. Yeşillerden vermiyor. Yeşilleri bulmak o kadar zor ki. Yeşiller çok nadir çünkü. Bence o yüzden ondan istiyor zaten. Nadir olduğu için. Uğraşacağız ya illa. Bakayım şöyle bir şunu alabiliyor muyum? Aldım. Şuradan hemen şu kazık, kazık mı bunun adında neyse. Ondan şunu bir alalım. <clears throat> Şu Wooly'nin evinin etrafında bir dolaşalım. Buralarda da bulabiliriz o çiçekten. Ben o çiçeği ilk burada bulmuştum sanırım. Bundan dört veya beş bölüm önce. Ah, bir tane daha buldum. Bir tane kaldı. O bir taneyi de bulursak eğer bu görevi de başarıyla sonuçlandırmış bulunacağız. Şunun etrafına bir bakayım, belki vardır. Var mı, var mı, var mı, var mı, var mı? Yok.
Well, what do you know? <laughs> Look at all this dreamlight.
Merlin bir tane oluştursana ya. Sen sihirbaz değil misin?
You're doing quite well.
Bir tane bitki oluşturacaksın ya. Şöyle bir bakayım etrafıma. Görünürde yok gibi ama. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunları da toplayayım. Bunlar bayağı para ediyor çünkü. Ortam tamamen yeşil olduğu için bitkiyi gözden kaçırıyor olabilirim diye tekrar tekrar bakıyorum aynı yerlere ama yok.
Şöyle bir yukarıdan bakayım şöyle. Var mı? Yani maalesef ya. Bir tane ya. Bir tane şunu ver de gideyim artık ya. dört beş gündür bu görevi bitirmeye çalışıyorum. Hatırlarsanız eğer bulmuştum ben bu Green Rising Penstemon'ları. Sonra, sonra salak gibi onlarla sandık yaptım ben.
Ah, a perfect day for a picnic.
Yeşil renk sandık yaptım. Sandık yaptıktan sonra görevdeki bütün çiçekler gitti. Ben de ortada kaldım. Bunlar böyle bulunmayacak. Anlaşılan biz başka bir göreve geçelim şuradan en iyisi. Ha, şunu seçebiliriz. Tamam.
That's right, I'm Mel, shapeshifter, demigod.
Bu ne? beş yıldızlı bir yemek oluştur. Merlin, Mickey ve S- Merlin, Mickey, Scrooge ve Goofy için beş yıldızlı bir yemek oluştur diyor. Şuradan bir gidelim, beş yıldızlı yemek oluşturacak bir şey var mıymış elimizde bakalım. Şunu yapabiliriz sanırım, bundan elimizde var. Ne gerekiyor? Şimdi sebze kısmına geliyoruz. Ee, buradan sebze kısmından biber gerekiyor. Mısır gerekiyor. Ee, marul gerekiyor. Soğan gerekiyor. Bir de domates gerekiyor. Tamam. Şuradan şu taşı at. Tamam. Bunu da hallettik. Şuradan bir koşu gidelim. Aa, bir tane şey bir tane daha yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Gelmişken onu da yapalım.
Yine bundan yapalım. Şöyle sebze kısmına bir inelim. Biberimizi koyalım. Mısırımızı koyalım. Aşağıya gelelim. Domatesimizi koyalım. Soğan... Ay yanlış oldu. Soğanımızı koyalım. Marulumuzu koyalım. Basalım pişirmeye. Tamam. Bunları da hallettik. Bu yemekleri Merlin'e, Mickey'e, Scrooge'a ve Goofy'ye götüreceğiz. Hazır mısınız? Heh Mickey.
Oh, hey, can you talk, pal?
Mickey'cik al bakalım.
Hey there.
Afiyet olsun canım.
Oh, <laughs> oh gosh, it sure is nice today.
Tamam, Mickey'yi hallettik. Önümüze kim geçecek bakalım? Ha, Goofy'yi gördüm. Goofy'ye gidelim o zaman direkt. O karşımızdaymış madem. Al bakalım Goofy.
Hey there. <laughs> Need anything from the market?
Afiyet olsun canım.
Just come see me.
Scrooge McDuck'a ve Merlin'e gideceğiz sırada. Hazır mısınız? Merlin'i bir bulayım. Merlin genelde burada oluyor ama ben aradığım için kesinlikle burada değildir. O yüzden bir yukarı çıkalım bakalım. Scrooge herhalde mağazasındadır. Bir gidelim mağazasına bakalım. Scrooge. Evet, bu, yo bu Donald. Heh, buradasın. Tamam gel kız.
Hello.
Are you looking for something? Ee, buna veremiyorum bir şey.
Goodbye now. Toodaloo.
Niye böyle? Bunlara zaten vermiştim değil mi ben?
Good. Uh-huh.
Yine mi vermem gerekiyor? Eee, iki tane daha yapmam gerekiyor o yemekten ya. Ben o yemekleri yemişim galiba.
Thank you kindly.
Yani inanamıyorum. Görev için yaptığın yemeği de yemezsin yani. Bu sefer ratatouille yapalım diyeceğim ama kabağımız ya da patlıcanımız yok. Şunu yapabiliyor muyuz? Aa, patates yok. Ne yapabiliyorum ben şimdi? Volbası yapabiliyor muyum? Aa, bunu da yapamıyorum. Karides yok. Yine salatayı yapacağız artık. Gel şöyle aşağıya doğru. Tamam, biberimizi seçelim, mısırımızı seçelim. Aşağıya gelelim, domatesimizi seçelim. Şuradan da soğanımızı seçelim. Bir de marulumuzu seçersek salatamız hazır. Şu taşı at. Niye bu taşı alıp duruyorsun ya? Taktın bu taşa kafayı sen. Gel yan tarafa. Şuradan gelelim, mısırımızı koyalım, biberimizi koyalım. Aşağıya gelip domatesimizi koyalım. Daha sonra soğanımızı koyalım. Bir de marulumuzu koyunca yemeğimiz hazır. Çık. Gel buraya. Koş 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 koş. Scrooge McDuck'a vereceğiz yemeğimizin bir tanesini. Diğerini de Merlin'e vereceğiz. Nereye gidiyorsun? Bekle. Bekle Scrooge.
A minute of your time?
Al bakayım şunu ye.
Oh, greetings, neighbour. Oh, yeah. Goodbye now.
Tamam.
Toodaloo.
Merlin'i bulmam gerekiyor. Merlin'e şu haritadan bir bakayım neredeymişsin Merlin ya. Merlin. Neredesin? Ha, buradasın. Sunlit Plateau'dasın Merlin. Tamam, geliyorum, bekle. Şuradan bir koşu Merlin'in yanına gidelim. Şu yemeği de verelim.
Oh, gosh, it sure is nice today.
Bu görevi de tamamlayalım. Merlin, Merlin, where are you?
We have work to do.
Al bakayım şunu ye.
Well, hello. Such a shame. Thank you. You're very kind.
Tamam, bu görevi de tamamladık. Tekrar Remy'ye dönmeliyim şu anda. Remy'ye sürekli ratatouille diyesim geliyor.
Remy, bekle tatlım, ben geliyorum. Neredesin? Sanki gördüm gibiydi seni biraz önce.
Ah, now this is an island I can spend some time.
Mau bir çekilir misin ya? Şurada mısın Remy? Remy, Remy. Aa, Rapunzel. Margarita pizza mı istiyorsun? Aa, bunların sandalyesi yok. Tüh, ayakta bekliyorlar, görüyor musunuz? Yazık. Şuradan bir çıkayım. Remy burada değilmiş. Şöyle bir etrafımıza bakalım ya da direkt haritadan bakıp bulalım Remy'yi. Başka türlü görünmüyor çünkü. Küçük küçük.
Uh, just so you...
Şu gölün etrafında falan bir yerdeydi sanki. Ya o kadar küçük ki şu şeylerle karıştırıyorum bunu sürekli. Tavşanla, sincapla falan.
Hey, it's you!
Evet, hepsinin yemeklerini verdim, görevini tamamladım Remy. Şimdi mutlu musun canım? Aa, bize yemek verdi. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Şunu at bakayım. Ee, ne oldu? Dondu. Bunu attık. Ne atalım? Şunu atalım.
Au revoir.
Oh, gosh, it sure is nice today.
Dur bir saniye, ne oldu ya?
Could I talk to you? Uh-huh. Yeah.
Üç tane bir şey, şey iki tane bir şey atmamız gerekiyor ki alalım. Mantarı da at.
Thanks. Bonjour. <laughs>
Tamam, onu da verdin, onu da verdin, onu da verdin. Anladık. Şimdi şunu da bırak.
Hope to see you soon.
Of, niye aldın onu ya?
Took you long enough.
Ya sen bir git Hades.
Bye-bye.
Hello.
Ben Remy ile konuşacağım.
Oh!
We work well as a team.
E niye vermedin? Versene. Attım işte.
Bonjour.
<clears throat>
Woo!
Tamam.
Au revoir.
Of, görev bug'a girdi ya. İnanmıyorum şu anda. Bırakalım şu üstümüzde ne var ne yok ya. Bu inventory kı- işi beni bitirdi artık ya. Şunları hep satacağım var ya, şunu yirmi bine tamamlayıp inventory'mi tamamlayacağım yani, yoksa olmayacak. Gideyim şunları hep şeye satayım, Goofy'ye.
I really lucked out. My neighbors are great.
Remy beni sinirlendirdin.
How's it going?
Ay değil sel ya. Üf.
Works for me. <laughs> Hi there, pal.
Bunu alıyorsun, şunları da alıyorsun, şunu da alıyorsun, bunu da alıyorsun, şunu da alıyorsun, şunu da alıyorsun. Tamam mı? Bunu da al. Şunu da alıyorsun. Şunları da al. İstemiyorum hiçbirini. Şunlar görevde olmasa satacağım aslında ama görev var onlarla. Tamam mı? on iki mi etti? Şimdi beni rahat bırak.
Oh, I just love sunshiny days.
Şu anda Remy'nin görevini yapabiliyor olmam gerekiyor. Remy neredesin? Biraz önce şuradaydın. Yine gittin değil mi? Remy dur, nereye koşuyorsun? Dur bekle.
Excuse me, but I could use a human's help. Oh!
Tamam. Bu sefer olur umarım.
Could I talk to you?
Olmuyor ya, olmuyor yani, olmuyor.
Mm-hmm.
Görevi kabul etmiyor.
<laughs>
Başka seçenekler seçiyorum, yine de kabul etmiyor. Bu görev de bir sıkıntı oldu ya.
Hope to see you soon.
Tüh.
Neyse, oyunu kapatıp açtığımızda belki düzelir. Şunu da bir kıralım. Bundan da mücevherimizi alalım. Şu hatıramızı da bir alalım bakalım ne verecek. Aa, hatırayı da almıyor ya. Oyunda bir sıkıntı var sanırım. Oyunu bir kap- bir kapatalım açalım bari. Tamam, yeniden açtım. Umarım düzelmiştir. Bu sefer de ses gelmiyor galiba. Bu düzeldi. Bu sefer de yayın düzelmedi. Bir saniye ya. Yayını kapatıp tekrar girmem gerekiyor arkadaşlar. Üzgünüm. Seste bug oldu.